Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Bir Başkadır dizisi ile dikkatleri üzerine çeken yönetmen Berkun Oya, şimdi de Netflix için bir film çekiyor. Berkun Oya'nın yönetmenliğini yaptığı filmin çekimleri ise başladı. Bir ailenin yaklaşık 40 yıla yayılan hikayesini konu alan filmin oyuncu kadrosunda Ayça Bingöl, Fatih Artman, Funda Eryiğit, Nur Sürer, Okan Yalabık, Olgun Şimşek, Yılmaz Erdoğan bulunuyor. Filmin hikayesi şöyle, 1980'li yıllarda İç Anadolu'da bir çiftlik evinde hayatlarını sürdüren ailenin fertleri, yaşadıkları acı bir kayıp üzerine büyük şehre göç etme kararı alırlar. 30 sene sonra hala geçmişin izlerini taşıyan çiftlik evine döndüklerinde, yıllardır üstü örtülü bir gerçeğin açığa çıkması da kaçınılmaz olacaktır. Berkun Oya, aynı zamanda filmin yazarlığını ve Ali Farkonde ile beraber yapımcılığını da üstleniyor. Filmin 2022 yılında tüm dünyada aynı anda Netflix'te yayına girmesi planlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler.